Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Clash of Clans çekeceğiz. Gördüğünüz gibi ben oyuna girdim. Ben az önce arkadaşlar savaş yaptım ve video bir şey oldu. Kaydı silindi. Savaş yaptım, gördüğünüz gibi buralar boş şeylerim. Ordu kamplarım boş. Az önce savaş yaptım, hatta izleteceğim size. Klan savaşı yaptım arkadaşlar. 9-3 galibiyetimiz var. Bunun hangisine saldırmışım? Buraya saldırmıştım arkadaşlar. İzleyeceğiz birazdan. Ben size bir şey gösterecektim. Nasıl gösteriliyordu o? Evet. Özel savaşlar. Evet, özel savaşlardan kuzenimin şeyini göstereceğim arkadaşlar. Hemen size bir şey, yani ben kendi savaşımı bir izleteyim. Asker bir eğiteyim de. Arkadaşlar 2 tane 3 yıldız aldım ben. Yani 6 yıldız kazandırdım şeyimi. Klanıma. Hepiniz biliyorsunuz ki ben klan lideriyim. Arkadaşlar şöyle vurma sesleri geliyor, onlar şeylerden, civcivlerimden geliyor. Böyle cik cik sesler geliyor. Hemen bir ben size şeyleri göstereyim savaşımı. 7. İki savaş göstereceğim arkadaşlar. Evet. Hızlandırayım. Şöyle girdim arkadaşlar. Heyecanla. Can büyüsü attım. Buraya savaşım. Arkadaşlar 10 saniye kala aldım. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1 ve 0 arkadaşlar. Tam bir saniye kala gittim ve aldım onu. Hani çok şey sabır böyle nasıl sabırsızlandım görseniz var ya arkadaşlar. Hemen bu savaşımı da göstereyim. Cesono'ya saldırmıştım. Cesano'ymuş pardon. Bu zaten çok kolaydı arkadaşlar. Şu köy dizisine bakarsanız anlarsınız.
Barbar Kral'ın o içeri girmesini bekledim. Öldürdüğü zaman buradan ejderleri saldım. Ve balonları. Ve zaten böyle gittim. Şöyle yavaşlatayım. Burada arkadaşlar, burada da 5 saniye kala aldım. 3, 2, 1, 0. Evet, bir saniye kalmışım, pardon. Hemen şeyi göstereyim. Kuzenimin savaşı. Frank. Arkadaşlar o 9. seviye belediye binası var. Bu köye saldırdı. Bak kuzenimin böyle girmiş. Oradan öyle yollamış. Gördüğünüz gibi ejderler buradan gitmiş. Buraya bu dondurma büyüsü atmış arkadaşlar. Kuzenim de tam 10 saniyem kala, evet. O da çok zor almış. Hani almış evet ama çok az kala almış. O da yırtmış yani. Arkadaşlar savaşı kazanırsak sol üstte yazan şeyi alacağız arkadaşlar. Altın alacağız. İnşallah savaşı kazanırız. Altın ve iksir, kara iksir onları alacağız arkadaşlar. Bağış istemiş. Devim var. Onlar yükselsin. 105 şeyim var arkadaşlar. Ya 105 yeşil taşım var. Arkadaşlar Barbar Kralım 2 demiştim zaten. Evet arkadaşlar, böyle bir savaş. Arkadaşlar geçen gün bir savaş yapmıştım. Nerede? Bayağı bir ganimet kastığım bir savaştı. Arkadaşlar bunları da bilerekten yaptım. Çünkü kara iksir almak için. Bakın hep kara iksir aldım. Kaybettim. Evet arkadaşlar, o savaşı kaydı kalmamış. Evet. O savaşı kaydı yok.
Arkadaşlar son şuraya ne kadar istiyor? İşte şuradaki trilyonu yapmam lazım. O trilyonu yaparsam ne kadar? 1300 yok. 1 trilyon 350 binim bin yüksel para şey yapmam lazım. Altın kasmam lazım. Az var benim zaten, hemen kasabilirim. Az kalmış. Zaten daha yeni 2 trilyon mu harcadım burayı yapmaya? Evet, 2 trilyon harcamıştım herhalde orayı yapmaya. O yüzden az altınım var. Zaten şeyim, iksirim çok azaldı. Hep ejder ve şeyler yüzünden arkadaşlar, büyüler. Zaten büyüler fazla şey yapmıyordu da ejder olmadığı sürece. Şimdi ejder eğitince 75.000 iksir gidiyor ve büyüler de olunca nereden baksanız 70.000 de oradan gidiyor. Büyülerden 170 bin, evet 100 yok. 140.000 falan iksir ve askerleri de sayalım. Balonlar 9 tane balonu eğitiyorum 3000'den. Ne kadar oluyor? 9'u 3'te çarpalım. 9, 18, 27. 27 bin oradan geliyor bize ve devlerim var. Devlerde rahat 10.000 var. Bayağı bir 200.000 falan asker eğitiyorum. Bir ara iksir kasayım diye şey yaptım arkadaşlar. Ejder eğitmedim. Evet, bayağı bir ejder eğitmedim. Balon da eğitmedim. Gördüğünüz gibi balon eğitmedim ve bayağı bir iksir kastım. Sonra şey yaptım. Büyük ara büyü fabrikası var ya arkadaşlar. Ondan şey yaptım. Aldım. Yoktu bende. Onu aldım. Yani bayağı bir şey yaptım. Gelişmeye çalışıyorum şu an. Duvarlarımı arkadaşlar 7 ya da 8 yapacağım. Büyük ihtimalle 8 yapmam gerekecek duvarlarımı. Belediye binamı 9'a basmak için. Ondan sonra barbar kralımı basacağım. 3. level 4-5 level yapacağım barbar kralımı. O yüzden şu an gelişme sürecindeyim. Evet, şu an ne göstereceğim ben size arkadaşlar? Ha evet, kuzenimin köyünü göstereyim. Kuzenimin köyü bu şekilde arkadaşlar. İlk şeyleri birinci seviye.
Ejderi 3. seviye arkadaşlar, 11 tane ejderi itiyor. Hep ejder, full ejder ya. Hani iksiri nereden buluyor ben de bilmiyorum. Kara iksir deposu burada. Kolay almaları lazım. Kara iksir kolay çalarlar. Hani ben mesela burayı saldırsam sadece kara iksir için saldırırım arkadaşlar. Ama burada okçu kraliçe var. O sıkıntı. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada keseyim. Videodan sonra askerlerim eğitildiği zaman bir daha video çekerim. Videodan sonra bu videoyu kestikten sonra şey çekmeyi düşünüyorum. Clash Royale çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bu videoyu keseceğim. Hemen Clash Royale çekeceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bana abone olun. Kanalıma abone olun. Yorum atın arkadaşlar. Yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.